Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ya yeni çekmiş olduğum e, şu videonun nasıl çekildiğini göstereceğim arkadaşlar. Şu kanalı yazıyorsunuz. Bu yok, bu değildi. Şuydu. Buydu galiba. Bir dakika arkadaşlar, ben ona bakıp geleceğim hemen. Arkadaşlar buldum. Adı şu. mister V R yazıyorsunuz. Arkadaşlar bunu tıklıyorsunuz. Ee, buradan mesela dört bunları üç yüz seçtim. Yani aslında iki oyun adam bilmiyor.
Golden Union.
Dıba.
It must be remembered.
Bakın arkadaşlar. Allah. Can bu ne geldi? Neyse arkadaşlar. İşte böyle yapıyorsunuz. Ee, nasıl ekran kaydı alacağım derseniz de kesinlikle bence arkadaşlar Play Store'a gelin ve şu uygulamayı yükleyin. Bu değil arkadaşlar. Bunu yüklemeyin. Bu olmuyor. Bunu yüklüyorsunuz. Ekran kaydediyor kesinlikle. Mobizen de yükleyebilirsiniz. Ama bence bu daha iyi arkadaşlar. Kesinlikle bunu daha çok şey yaparım. Tavsiye ederim. Bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Ve bir dakika size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar Nusba'da oynuyorsunuz. Bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz.
Ee, bakın arkadaşlar, en çok kupamı göstereyim. otuz beş, otuz beş, otuz beş, otuz beş, otuz iki. Arkadaşlar kasacağım. Hani bu benim oyuncu kodum. Hatta direkt şeyi göstereyim, I D'mi. Görüşürüz ve bay bay.